Sevgili dostlarım, yine sizlere harika eğitim çekmek için müthiş bir manzaraya götüreceğim. Hadi gelin birlikte gidelim. Havuz başında mı çekelim yoksa deniz kenarına mı? Manzara nasıl ama sayın asistanımız?
Çok güzel, muhteşem.
Evet. Bu manzarada aslında çekebiliriz. Dostlar, doğrudan satış sektöründe sürdürülebilir bir başarı grafiği ortaya çıkarmak istiyorsanız, yani sonuç almak istiyorsanız yaptığınız eylemlerden, o zaman aldığınız eğitim de sonuç odaklı eğitimler olması lazım. Bakın, eğitim var, sonuç odaklı eğitim var. Tamam? Aldığınız eğitimlerle gelişiyorsunuz. Burada sorun yok. Ama sonuç alamıyorsanız sonuç odaklı eğitimler almanız lazım. Bu da davranış değişikliğine sebep olması lazım. Davranış değişikliğine sebep olduğu anda da zaten istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Peki nedir bu sonuç odaklı eğitimler? İşte bunun için
DM'den iletişime geçiniz.